Herkese merhabalar. Ben klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bir önceki videoda neden hayır diyemediğimize dair temel nedenler hakkında konuşmuştuk. Bu videoda ise onun devamı niteliğinde 10 temel hayır diyebilme tekniğinden bahsedeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. En kolay hangi yolla hayır diyebileceğinizi keşfedin. Yüz yüze, mesaj atarak, mail atarak, konuşarak. 2. Hayır diyebilme kelimesinin dışında daha kolay ifade edebileceğiniz sözcükler ya da karşı tarafı rahatsız etmeden dolaylı yoldan daha yumuşak dille ifade edebileceğiniz yeni cümleler üretin. Teknik 3. Cümleye hayır kelimesiyle başlamak yerine önce nedenlerini açıklayıp sonrasında anlayış beklediğinizi belirtebilirsiniz. Teknik 4. Hemen evet ya da hemen hayır demek zorunda değilsiniz. Düşünmek için zaman isteyebilirsiniz. Yarın sana döneyim. Haftaya müsait olabilirim. Bugün çok meşgulüm ama yarın uygun olabilirim gibi. Teknik 5. Siz alternatif bir öneride bulunabilirsiniz. Öyle yapamam mı? Şöyle yapabiliriz. Şimdi değil ama yarın bakabiliriz. Bir başka önerin var mı? Başka nasıl seçeneklerin var gibi. Teknik 6. Hayır deme günlüğü tutun. Her gün, her günün sonunda günlüğünüze bugün kime, hangi durum için hayır dediğinizi not edin. Örneğin arkadaşım buluşalım dediğinde çok işim olduğunu, gelemeyeceğimi, yarın buluşabileceğimizi söyledim gibi. Teknik 7. Kendinize bir hayır merdiveni oluşturun. Yapabileceğiniz en kolay hayırlardan başlayarak hayır demeniz gereken yerleri tespit edin. Zorluk derecesine göre sıralayın, yani merdivenin basamaklarını oluşturun ve gerektiğinde hayır demeye çalışın. En kolaydan başlamak gerektiğinde zor da olsa hayır diyebilme becerinizi geliştirecektir. Teknik 8. Kendi önceliklerinizi belirleyin. Size teklif edilen bir konudan daha önce yapmanız gereken bir şey varsa onu tercih edin. Teknik 9. Değişim tablosu hazırlayın. Hayır diyerek kendinizde ve hayatınızda sağladığınız değişimleri not edin. Böylece kendinize kattıklarınızı görmek olumlu anlamda bir pekiştireç olacaktır. Teknik 10. Kendin için hayır demenin anlamlarını düşün ve not et. Sağlıksız ve gerçeksiz düşüncelerini sağlıklı hale getirecek kendi hayatından kanıtlar topla. Örneğin hayır dersem bencillik yapmış olurum. Hayır dersem insanlar beni sevmez düşüncesi gibi sağlıksız bir düşünceniz olduğunu varsayalım ve onu not edelim. Şimdi bu düşüncenin sağlıklı halini üretelim. Kendimi korumak için hayır demek en doğal hakkım. Hayatımı ben yönetiyorum. Kendi isteklerime göre yaşamayı seçiyorum. Herkesin beklentilerini karşılamam mümkün değil. Kendimi düşünmek zorundayım gibi gerçekçi, sağlıklı, bize iyi gelen ve diğer kişileri de bir taraftan rencide etmeyen, koruyan düşünceler olabilir.
Bu videoda sizlerle 10 temel teknikle hayır diyebilme becerinizi geliştirmenin yollarından bahsettik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka gün ruh sağlığı alanına dair bir başka konuyla ilgili görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.